Hoş geldin Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım.
Otur.
Müteahhit Ekrem savcılığa teslim edildi komutanım.
Örgüte ağır bir darbe vurdunuz. İlçe baskınında alçaklar büyük bir hezimete uğradılar. Biz de büyük bir beladan şimdilik kurtulduk. Celil, sen, diğerleri çok iyi tamamladınız birbirinizi. Tam bir tim gibi çalıştınız. Çok başarılı oldunuz. Kutlarım sizi.
Sağ olun komutanım. İşimiz bittiğine göre başka bir emriniz yoksa karakola dönelim komutanım.
Yok Üsteğmen'im yok. Karakola dönmüyorsunuz. Gel benimle şimdi. Sen ve ekibinin yeni görevi özel bir birim olarak bölge halkının baş belası C C K'nın halka yaptığı zulümlere engel olmaktır. Timinizin adı Sungurlar olacak. Sungurlar tarihte Osmanlı Devleti zamanında padişaha bağlı olarak ülke içinde ve dışında özel operasyonlar yapan bir birimdi. Yol arkadaşları yardan, serden, candan geçmeye adanmış ruhlardı. Kendini cihan devletine harç yapan serdengeçtilerdi. Şimdi siz de onlar gibi görev yapacaksınız. Gün yardan, serden, candan geçme günü. Elinde tulumba bu fitne ateşine koşma günüdür. Gün Sungurların destanını yeniden yazma günü. Kine, nefrete, sevgiye geçit vermeme günü. Bünyeye sızmış asalakları kendi karanlıklarında elini kolunu bağlama günüdür. Gün ya devlet başa ya da kuzgun leşe günüdür. Gün ya kendi karanlığında boğulma ya da Şefkat Tepe'de uyanık gözle vatanı ayağa kaldırma günüdür. Gün Sungurların yeniden bilenip kılıç kuşanma günüdür. Örgüt ilçede istediğini yapamayınca kendine destek vermeyen halkı cezalandırmaya karar verdi. üç beş kişilik gruplar halinde yol kesmeye, insanları tehdit etmeye başladılar. Devletin işlerini yürüten ve bölgede samimi bir şekilde çalışan iş adamlarını tehdit etmeye ve ihalelerden çekilmeye zorlamaya başladılar. Bundan böyle emirleri direkt benden alacaksınız. Ancak operasyonlarda bağımsız çalışacaksınız. Göreviniz her satıhta C C K ve bağlı kurumlarıyla hukuk çerçevesinde mücadele etmek olacaktır. Allah yardımcınız olsun.